Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Yunanistan, Spike füzelerini Türkiye sınırına yerleştirecek. Yunan basınında yer alan bir habere göre Atina, İsrail'den alınacak olan Spike füzeleri Türkiye sınırına yerleştirilecek. Bu durumun caydırıcı unsur olacağı yazılan haber, akıllara askeri güç sıralamasında Türkiye ve Yunanistan'ın yerini getirdi. Yunanistan'ın İsrail Savunma Bakanlığı ile Spike tank savar füzesi satın alımı için anlaştığını yazan Greek City Times, böylece savunma için stratejik bir silah elde edileceğini ifade etti. Yapılan anlaşmayla İsrail Devleti'ne ait Rafael şirketi tarafından üretilen füzeler ve Apache saldırı helikopterleriyle Yunan ordusu donatılacak. 35 kilometreye kadar menzilli füzelerin Meriç ve Doğu Ege adaları sınırlarına yerleştirileceği yazılan haberin başlığı ise Yunanistan Türkiye sınırına güçlü Spike füzeleri yerleştirecek şeklinde. Anlaşmanın çok sayıda füze satın alınmasını içerdiği belirtilen haberde, Türkiye sınırındaki adalar ve Meriç'in savunmasında Spike füzelerinin kilit bir silah olduğu yazıldı. Anlaşmaya göre Yunanistan 220'den fazla füze satın alacak. Bunun Yunanistan'ın ihtiyacının tamamını karşılayacağı öngörülüyor. Doğu Ege'ye konuşlandırılacak füzelerin 35 kilometreye varan menzili ve adaların kıyılarından hassas vuruş imkanıyla Yunanistan'a caydırıcılık gücü kattığı ifade edildi. Ülkenin kara sınırındaki takviyelerin de aynı şekilde olacağı ve Apache helikopterlerin Spike Nulos'la donatılması hem karada hem de denizde her hedefin kabusu olacağı ifade edildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.